Gençler selam, hepiniz hoş geldiniz. Bu bölüm maalesef ışığımızı kaldıramıyoruz, bilginiz olsun. Hepiniz hoş geldiniz. Kaldığımız yerden The Evil Within tüm hızı ile devam ediyor. Şu an için görüyorsunuz ki mermisel durumumuz pek fazla yok. Hatta kötü durumdayız. Fakat oyunun sonu...
It can't be.
Oh, bu olamaz. Aa, aşağıdaki biziz. Ne oluyor lan? Hey! Aa, Leslie. Aa, Kidman. <gasps> Aha. Mermim yok. O silahta mermi yok Ethan.
Sebastian, get away from him.
Pardon Sebastian. Sebastian, ondan uzaklaş. Silahımızı kurdu fakat Kidman'ın mermimiz olduğunu bilmiyor.
Sebastian, listen to me.
Sebastian, beni dinle.
Stop. Your interests are the same as ours.
Dur.
Look, I get it.
İstediğin şey bizimle aynı. Bak anlıyorum.
You're not just some rookie detective, and this is not just some ordinary kid.
Amatör bir dedektif değilsin. Bu da sadece sıradan bir çocuk değil.
You killed Joseph and you shot me.
Sen Joseph'i öldürdün ve beni vurdun.
So right at this moment, that's enough reason for me not to trust you.
Şu an artık elimde her türlü neden var sana güvenmemem için.
You're a good man.
Sen iyi birisin.
That's why I...
İşte bu yüzden ben...
Doesn't matter anymore.
Artık pek bir anlam ifade etmiyor.
If you know who this kid is, if you know anything, you know why he can't be allowed to live.
Bugün çocuk kim olduğunu biliyorsan, herhangi bir şey biliyorsan bunun hakkında, neden yaşamaması gerektiğini de biliyorsundur o halde.
Bullshit.
Saçmalık.
It's Ruvik.
Bu Ruvik.
He's the one that...
O işte Ruvik yaptı bu işleri. O Ruvik mi geliyor? Ha!
Leslie, stop!
Leslie dur. Leslie. Abi. Ruvik onu kullanarak yüksek ihtimalle geç anladığım kadarıyla bir saniye. Öldürecekse eğer yapma.
Leslie!
Aa, Leslie'yi. Oğlum özümsedi Leslie'yi. Abi Kidman, Allah seni kahretsin abi. Oğlum ne oluyor? Nereye koş? Sebastian koş.
Abi şu an yüksek ihtimalle Ruvik'le Leslie'nin geçen frekansları uyuştu anladığım kadarıyla ve Leslie'yi Ruvik gerçek dünyaya geçmek için bir kapı olarak kullanacaktı. Çünkü sadece onların beyin dalgaları birbirine uyuşuyordu anladığım kadarıyla. Ve şu an gördüğüm kadarıyla Leslie öldü. Ve Ruvik'in yüksek ihtimalle final formu ile karşılaşıyoruz ve oyunun sonu olabilir abi, emin değilim. Neler olacak bilmiyorum fakat oğlum yapma, hiç mermim yok. Oğlum o ne? Ruvik nerede abi? Büyük iblis. Oha. Abi şaka yapıyorsun. Oh. Güzel, gayet güzel. Oğlum lan koşuyor muyuz? Allah sizi kahretmesin. Peki abi. Oğlum arkamda. Hop, soldan Eray, soldan. Oo. Evet. Kesinlikle kızmıyorum. Yine her zaman söylediğim gibi abi çok <laughs> çok güzel öldüm. Yalnız şöyle yüksek ihtimalle kaçarak falan bir şey yapmaya çalışacağız herhalde. Birebir çünkü mücadele edemem. Çok büyük. Ve açıkçası mermim vesairem de yok. Wow, wow, wow. Bu sefer yakalayamadın. Şunlara saklanmam lazım, emin değilim. Hop sağdan giderim. Hop hayır soldan giderim. Yakalayamazsın. Ne tarafa? Hop güzel. Kaç tane kolun var senin? Şerefsiz. Oo. Eray koş. Çok iyi abi. Aman yarabbi. Aa, dişimde tel var. Oha ne kadar ilginç. Oo, dostum bir dakika. Hayır soldayım. Sağ patlayacak, sol patladı. Hop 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 hop. Hayır. Oğlum dur lan. Oha şansa bak. Hop hop hop. Dur dostum. Abi çok iyi, mermimiz yok zaten. Çok güzel oldu bu. Bir saniye lütfen kırma. Hadi Sebastian yaparız abi. Sonuna kadar geldik. Leslie'yi kurtaracağız eğer henüz ölmediyse. Ah eline. Hayır hayır, o elini uzak tut lan benden. Kafasına şimdi, kafasına. Oo harika. Hayır. Çok güzel. Çok iyi. Lan çeviremiyorum mouse'u. Lan neredesin? Ben yorulmadım dostum. Sonsuza kadar yapabilirim bunu.
Çok iyi be. İşte bu kadar. Kafasına kafasına. Lan çek lan o kollarını. Kutulu seni. Kaybol. Hayır hayır hayır, şimdi olmaz. Şimdi olmaz. Çok iyiyim. Fenaydı. Öncelikle işaretli kollara gençler sıkıyorum. Sonra doğru mu yapıyorum emin değilim. Doğru yaptık. Lütfen o silahtan kurtulmayalım. Oo. Aa, öldü mü abi? Ne ala? Aa, ölmedi mi? Yalnız bayağı fırlattı bizi. İğrenç. Oh. Aha. Abi şaka yapıyor olmalısın. Dostum al şu silah. Teşekkürler. Hop. Bay bay. İşte bu. Kaç tane mermim var bilmiyorum. Nereye sıkmam gerekir emin değilim. Şöyle bir tane gönderelim abi. Kafaya doğru. Hadi oğlum sabit dur. Düz mü gidiyor mermi gibi emin değilim. Vallahi gönderdim. Aa, çok kötü gitti. Oo, bacağından vurdum. Oha. Ama çok hareket ediyor gençler. Kafasına sıkmam mümkün değil. Göbeğine vuralım. Hayır yaklaşma. Dostum dur. Kafasına sıkmam lazım. Ama kafası çok acayip oynatıyor. Aa, bekle sabit. İşte bu kadar be. Çok güzel. Nereye vurdum inanın bilmiyorum ama beynine vurmamız gerekiyor. Hayır hayır, çok kötü oldu. Dur ne olur hareket etme. Oğlum iğrenç. Sabit tut. Hayır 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 hayır. Şimdi olmaz. Bir kere daha deneyelim. Abi çok fazla hareket ediyor ve kırmızı taraf bir kere çıktı. Sanırım şöyle, ben onu göbeğine vurduktan sonra kafasını gösterdi. O yüzden yüksek ihtimalle şu hassas olduğunu düşünüyor. Bacağına vurdum mesela, değil. Şöyle şansımız ya, bak çok güzel. Kafasını sabit tutarsa eğer, tutmadı. Sanırım şu alt tarafına sıkmam lazım. Abi çok hızlı geliyorsun. Çok iyi. İşte şimdi kafasına sıkacağız Eray. Sabit tutsun kafasını. Geliyor. İşte bu. Bir kere daha. Çok az mermim kaldı. Ama nereye gidiyorsun bazuka? İyi ki oyunda bu silahtan yoktu. Vallahi var ya kafayı sıyırtırırdı bana yoksa. Tut kafanı sabit. İşte bu be. Bir kere daha sanırım. Yetmedi. Yaparız Eray, yaparız. Yapacağız abi. Dur, dur ne olur dur.
Son mermim. Gençler son mermi. İşte bu be. Oley be. Oo, daha bitmedi. Bir fazla daha var. Oo. Hayır bekle. Şerefsiz seni. Oh. Aha. Oğlum çok fena. Son anda verdiği silah bu arada bizim şu anda hiç görmediğimiz bir silah. Gençler bilginiz olsun. Yalnız şunu anlamadım. Biz üst kattayken kendimizi de gördük altta ve bak şu an sistem makinesinden uyandık. Gördüğüm kadarıyla. Joseph ölmüş bu arada. Kidman öyle söyledi. Yüksek ihtimalle ikinci oyunda var mı Joseph bilmiyorum da ikinci oyunda bu karakterler de var mı emin değilim gerçi. İşte Ruvik, Leslie, Kidman vesaire ama Joseph'in öldüğünü söyledi abi şey. Aa. Aha.
I created this world.
Bu dünyayı ben yarattım.
You cannot keep me here.
Beni burada tutamazsın. Evet abi Leslie'yi kullanarak çıkacaktı fakat Ruvik.
Ruvik.
Abi dur bir saniye. Kalp gibi atıyor bak şey.
I'm going to finish this.
Bu işi bitireceğim abi. Space. Ruben Victoriano'nun beyni. Makineyi bir tek kendi abi makineyi bir tek kendisi yarattığı için Ruvik'i kendisi yarattığı için şey yaptılar sanırım yüksek. Kontrolü bana verdin abi, ezecek miyiz beyin yoksa? Bir dakika. Evet, makineyi sadece beyniyle sanırım kontrol ettikleri için Ruvik'i öldürüp beynini çalıp makineyi kontrol ettiler. Kim? Hatırlıyorsanız şey vardı abi, Jimenez ve adamları vardı. Abi Jimenez kötü biriymiş hem de. Oo, güzel. Olan Leslie oldu. Sen mesela yüksek ihtimalle öldürdü abi Leslie'yi.
Vital signs, sir.
Hayatsal sinyaller efendim. Yaşam sinyalleri daha doğrusu. Aa Kidman. Vay şerefsiz lan. Sessiz ol ne yaptı bize?
Leave that one.
Bunu bana bırak.
And those two.
O ikisini de bana bırakın.
They're not going anywhere.
Onlar hiçbir yere gitmiyorlar. Aa bir dakika, o ikisi dediğin kim lan acaba?
No one can.
Hiç kimse bir yere gidemez. Nasıl yani? <gasps> Ve topuklu ayakkabının uzaklaşan sesleri. Bir saniye. Yerine oturtamadığım bazı şeyler var.
Kidman başka birinden emir alıyordu gençler. Emirlerimiz bu yönde falan filan dedi ya, adam da şeydir hatta bizim Sebastian anladığım kadarıyla. Rookie değilsin dedi yani, şey değilsin. Çocuk değilsin yani, bizim gibi amatör bir polis değilsin. Aa bak bunlar hepsi şey. Oha bizim... Ulan! Leslie.
Go, go, go! Detective, are you all right? Is there anyone else?
Just give me some real fresh air.
Lütfen biraz temiz hava alayım. Oğlum bir dakika, bizle beraber buraya gelen insanların hepsini sisteme mi bağladılar gelir gelmez? Aa. Ha yok. Şey, kıyafetten Leslie sandım bir anda. <gasps> Ulan bir dakika. Vallahi Leslie abi şey o zaman. Evet Ruvik. <laughs> Oh, gençler Ruvik yüksek ihtimalle Leslie kullanarak evet şeye çıktı. Yarattığı dünyadan onun beyin dalgalarını kullanarak çıkmayı başardı abi. Vay, demek ki ikinci, bilmiyorum, ikinci oyunla bağlantısı tabii ki bir şekilde sağlanması gerekiyor. Sonuçta serinin devam oyunu. Demek ki bu şekilde sağlanıyormuş abi. İlginç. Kidman'a ne oldu bilmiyorum. O ikisini de bize bıraktı. Toplam 3 kişi herhalde Joseph, biz ve Doktor Jimenez.
Abi bitmiş olamaz. Bu kadar kısa mıydı abi şeyden sonrası? Bilseydim bir önceki bölümü geçen inanın birazcık daha uzun yapardım. Samimi söylüyorum yani 20 dakika bile olmayacak final bölümü. Neyse. Abi The Evil Within'i bitirdiğim için hakikaten çok mutluyum. Çünkü kesinlikle ve kesinlikle oynamam gereken ve oynamak istediğim oyunlardan bir tanesiydi. Güzel. Ben oldukça keyif aldım. Yalnız şimdi doğru mu anladım ondan emin değilim. Birazcık konuşmak istiyorum bu konu hakkında. İşte kötülükler yaşadı Ruvik. İşte ailesiyle beraber, daha doğrusu ailesini öldürdü. Sonra kız arkadaşıyla beraber, işte kız arkadaşı diyorum, kız kardeşiyle beraber şeyde yaktılar ahırda. Daha sonra kendi öcünü almak için bu dünyayı yarattı fakat bir de makine tasarladı. Şöyle bir şey olabilir bakın. Birkaç arkadaşımız da bana Instagram'dan yazdı. Onların sözlerini alıntı yapıyorum. Bilginiz olsun. Ruvik ablasının henüz ölmediği, daha temiz bir dünyada yaşamanın ümidini, daha böyle bir ümit içerisindeymiş. Yani öyle bir dünya olsun ki ablam hayatta olsun, ailem iyi olsun vesaire vesaire. Veya aile kısmını tamamen saymıyorum. Ve ailesi, ablasıyla rahat bir geleceği kurabilmek için de bu STEM denilen makine inşa etti. Farklı bir... Buraya bırakın geçmek istedim çünkü hakikaten müzik acayip derecede başım ağrıttı ve machine gun, oha! Çok ve rocket launcher kesinlikle ve kesinlikle kullanmamam gereken bir silah olduğunu biliyorum. Teşekkür ederim abi. 50.000 skill puanı. <laughs> Oğlum inanılmaz. O halde tekrardan daha bu oyunu en baştan New Game Plus'ta gençler oynuyoruz. You can now choose. Okey, teşekkür ederim. Bayağı iyi. Ve oyunu da gençler 14 saat 18 dakikada bitirmişiz. Toplamda da 52 kere ölmüşüz. Bence hiç de fena bir sayı değil. Yani 52 kere ki bu ölümlerin yüksek ihtimalle herhalde bir 10 tanesini falan görüyoruz. Çünkü ben birçoğunu kestim abi. Her neyse. Ne anlatıyorduk biz? Tekrardan şey yapalım. Umarım keyif almışsınızdır bu arada gençler. 14 saat boyunca bana katlandığınız için hakikaten çok çok teşekkür ederim. Dediğim gibi Ruvik çok daha güzel bir gelecek tasarlıyordu kendisine. Ablasının da hayatta oldu ve dolayısıyla sistem makinesini kurdu. Fakat sistem makinesinin herhalde potansiyelini çok fazla anlamış olacak ki Doktor Jimenez ve Doktor Jimenez sadece hükümet için çalışan birisi, emin değilim. Ve bu makineyi Ruvik'in elinden almadı fakat bu makineyi Ruvik tasarladığı için sanırım Ruvik'ten başkası da kullanamıyordu makineyi. Dolayısıyla Ruvik'i bir şekilde ortadan kaldırıp beynini falan aldılar ki makine sadece Ruvik'in beyniyle çalışabiliyordu. Sonra herhalde Leslie'yi de bir şekilde Ruvik'in beyin dalgaları, yani yalnızca Ruvik'e uyan bir donör gibi düşünebilirsiniz Leslie'ye. Leslie'nin beyin dalgalarıyla Ruvik eşleştiği için Ruvik bir köprü olarak kullanacaktı. Tekrardan öbür normal dünyaya geçmek için. Fakat en başında o zaman niye sistem makinesini icat etti ki temiz temiz yaşayabileyim diye. Aa, belki de yaşayamadığı için değil mi? Doktor ve Jimenez adamları izin vermedi. Aa, bak konuştukça anlıyorum biliyor musunuz? Demek ki daha çok uzun konuşsam çözeceğim <laughs> vallahi olayı tamamen. Her neyse. Bir kısmı da size bırakıyorum anlamanız için. Ben bu şekilde yorumladım The Evil Within 2'yi. Çok çok teşekkür ederim gençler seri boyunca benimle beraber olduğunuz için. Eski bir oyundu fakat ben oynarken çok büyük keyif aldım. Sunarken çok büyük keyif aldım. Umarım sizlere de aynı keyfi yaşatmışımdır diye düşünüyorum. Her neyse.
Bundan sonra artık Resident Evil 8'de desteklerinizi ve aynı kadroyu yine aynı oyunda, daha doğrusu o oyunda bekliyorum. Resident Evil 8 tamamlandıktan sonra yüksek ihtimalle The Evil Within 2'ye de kesinlikle ve kesinlikle başlayacağız gençler. Hiç merak etmeyin. Her neyse. Devam eden serilerde ve yeni serilerimizde görüşüyoruz gençler. O zamana kadar kendinize çok çok iyi bakın ve hoşça kalın.